Karşımızda sabit katsayılı homojen olmayan bir diferansiyel denklem vardır. Öncelikle ana denklemin homojen çözümünü, sonrasında da özel çözümünü elde edelim. We have a constant coefficient on homogeneous differential equation. First, let's obtain the homogeneous solution of the main equation, and then the special solution. Görüldüğü gibi ana denklem takımının tek katlı ve 3 farklı kökü vardır. Buradan ana denklemin genel çözümünü yazalım. As you can see, the main set of equations has one story and three different roots. Let's write the general solution of the main equation from here. İkinci aşamada ana denklemin özel çözümünü bulalım. Eşitlik kısmında ikinci dereceden bir polinom ifade vardır. Bu polinomun kökleri ile ana denklemin kökleri farklıdır. Ama bu kısımda gizli bir çarpan vardır ve x eşittir 0 kökü ortak kök olduğu için, özel çözümde kullanılacak polinom ifadeye bir x çarpanı eklenmelidir. In the second step, let's find the special solution of the main equation. In my equation section, there is a quadratic polynomial expression. The roots of this polynomial are different from the roots of the main equation. But there is a hidden factor in this part, and since x equals 0 is the common root, an x factor must be added to the polynomial expression to be used in the special solution. Özel çözüm başlangıç denkleminin kısmı türevleri alınarak ana denklemde yerine yazılır. Bilinmeyen katsayılar polinom eşitliği ile elde edilir. Sorumuzun ilkel çözümü, genel çözümü ile özel çözümün toplanması yani süperpoze edilmiş hali olacaktır. The special solution is substituted in the main equation by taking the partial derivatives of the initial equation. Unknown coefficients are obtained by the polynomial equation. The primitive solution to our question would be the summation of the general solution and the specific solution, that is, its superposition. Son aşamada elde edilen çözümü, maksima, programı ile kontrol edelim. Bu kısımda genel çözüm homojen eşitliği, özel çözüm de polinom eşitliğini sağlamalıdır. Let's check the solution obtained in the last step with Maxima program. In this section, the general solution should provide the homogeneous equation and the special solution should provide the polynomial equation.